Şu anda sabahın beşi, az sonra yolculuğa çıkacağız. Ama ben valizimi dün geceden hazırlamamıştım. Şimdi hemen valizimi hazırladım. Bir günlüğüne İsviçre'ye gidiyoruz. Bir gece Sibel'de kalacağız. Ufak tefek hediyeler aldım ona. Şunu sanırım elime alacağım. Bu Türkiye'den almış olduklarım, valizimi hazırlarken muhtemelen gördünüz. Haricinde bir tane monşeri aldım. Kahvenin yanında birlikte yeriz diye düşündüm. Monşeri ile sanırım hata yapılma, yapılmaz. Sibel'in üç tane kedisi var. Kedi konusunda çok pasifim. Hiçbir fikrim yok. Ancak e, kit, Kitekat'ın böyle dana etinden mamasını aldım. Ne yerler bilmiyorum ancak dana etini ben seviyorsam kediler de sever diye düşündüm. Ayrıca Solingen'e gittiğimde şöyle güzel bir ayna aldım. Eyvah eyvah, etiketi varmış arkasında, onu hemen çıkarmam lazım. Bir tarafı bunun büyüteçli. Solingen'den ne gider, işte böyle ufak tefek bir şeyler gider diye düşündüm. Ayrıca şunlar yarın, ay yarın diyorum az sonra işte trende içecek olduğumuz sular. Sodalı sular. Bir de aslında buket yaptırmak istedim. Bir saniye, tek elle de sabahın köründe, gecenin bir yarısında zor oluyor ama şöyle göstereyim. Önümüzde Almanya'da karnaval var. Karnavalda böyle rengarenk süslenmiş bir saksı çiçeği aldım. Aslında bana kalsa bir buket alıp götürmeyi isterdim ama bunu dünden aldım. Daha sonra valizimi şimdi kapatayım, hemen giyineyim ve çıkalım bakalım yola.
March along, sing our song with the army of the free. Count the brave, count the true, who have fought to victory. We're the
Size şöyle Zürih'i kuş bakışı bir göstereyim. Bakın şu karşıda Zürih Gölü var. Zürih Gölü müydü orası? Evet. Bir de biraz daha yüksekten göstereyim size. Oranın adı Zürichsee'ymiş bu arada. Sibel'den duydum şimdi. Yani bütün Zürih'i ayaklarımızın altına aldık. Şimdi kahve içmeye geldik.
March along, sing our song with the army of the free. Count the brave, count the true, who have fought To victory. We're the army and proud of our name. We're the army and proudly proclaim. First to fight for the right and to build the nation.
Fotoğraf makinemi evde unutmuşum. Fotoğraf çekemedik. O sebeple en azından şöyle bir hatıra kalsın dedik Sibel'le birlikte. Ayrıca e, şehir merkezi o kadar kalabalıktı ki fazla çekim yapamadım o sebeple. Şimdi eve gidince bakın ne var. Sibel ne aldı göstereyim size. Çıkaramadım. Bakın raklet yapacağız. Artık evde biraz daha bir çekim yapabilirim diye düşünüyorum.
Nee, dann sieht, dann sieht, sieht man ja, wer Ben konuşayım mı?
<laughs>
<laughs> Ben, ben de evde konuşurum.
Konuş. Tamam, evde konuşuruz. Görüşürüz evde.
Görüşürüz.
<laughs>
Who have fought to victory. We're the army and proud of our name. We're the army and proudly proclaim. First to fight for the right and to build the nation's might. And the army goes rolling along. Proud of all we have done, fighting till the battle's won. And the army goes rolling along. And it's high, high, hey, the army's on its way. Count off the cadence loud and strong. For wherever we
Tekrar selam arkadaşlar. Bugün ben kamerayı doğru düzgün elime alamadım. Ee, ancak biliyorsunuz sabahın köründe valizimi hazırladım. Daha sonra bir takım aksilikler benim peşimi bırakmadı. Öncelikle küpemi bulamadım. Her neyse ki o çantamdaymış. Yaklaşık olarak işte Avusturya'dan geldiğimizden bu yana o kürkle eldivenlerim vardı. Çok severek taktım. Onları bulamadım. Sonrasında Sibel'e almış olduğum çiçeği evde unuttum. Apar topar çıktık derken hadi bir de tren istasyonunda trenin saatlerinin değiştiğini söylediler. Başka bir trenin e, geleceğini söylediler falan derken bir hengame buraya gelebildik. Sağ olsun Sibel'in bizi e, istasyonda karşıladı. Hep beraber önce bir eve geldik, dinlendik. Yaklaşık olarak üç saat boyunca kahvaltı masasında oturduk, sohbet ettik ve daha sonra Sibel, Sibel'in kızı ve benim kızım hep beraber Zürih'e gittik. Ee, Zürih'te ilk önce o çok yüksekte bir kafe var. Oradan, orada mis gibi kahvemizi içtik. Aynı zamanda işte biraz görüntü almaya çalıştım oradan. Zirveden size Zürih'i gösterdim. Sonrasında o uzaktan gördüğümüz gölün kenarına indik, şehir merkezini gezdik derken oldukça geç oldu. Çok fazla çekim yapamadım çünkü Zürih büyük bir şehir ve gerçekten çok kalabalıktı. İnsanların rahatsız olabileceğini düşündüğüm için kameramı işte çok fazla çıkaramadım. Şimdi de e, biliyorsunuz raklet peyniri aldık.
Sibel şu anda masayı hazırlamaya başladı. Raklete başladı. Yani şöyle orijinal mi orijinal bir İsviçre rakleti yiyeceğiz bugün. Bakalım neler hazırlıyor. Bir geçeyim bakalım mutfağa. Şimdi orijinal İsviçre rakletinde patates olmazsa olmazmış. Ben yaptığım zaman bunu kullanmamıştım. Şimdi biraz daha farklı bir raklet yiyeceğiz. Patates zaten her halükarda çok lezzetli. Görüyorsunuz hepsini kesti, doğradı, yıkadı Sibel'im. Bu da Ege Türk'ün sucuğu. Genelde Avrupa'da yaşayanlar bilir. Bu bizim Türkiye'de ne yazık ki bu marka yok. Çok lezzetli bir sucuk. Domatesimiz var. Hemen şöyle bir ağzıma atacağım bunu. Yani mevsimi değil ama çok lezzetli. Turşularımız burada. Bunlar soğan mı? Sibel?
Evet, silver e, soğan ya.
Silver. Silver soğan mı deniyor? Ha, silver soğanmış. Bakın minicik minicik. Domatesten daha küçük.
Bir tadına bakabilirsin.
Bir bakacağım hemen. Hmm, minicik bilye gibi. Hmm, çok lezzetli, çok güzel. Turşu gibi bu.
Evet.
Bakın bunu ilk defa denedim. Görmedim ben bundan hiç. İlk kez yiyorum. Çok lezzetliymiş. Tavuğun da buzunu çözdürüyoruz.
Bu sadece raklet.
Aa evet, bakın sadece raklet için kullanılan bir patatesmiş bu. Ben de ilk defa görüyorum. Tabii ana merkezi İsviçre sonuçta rakletin, değil mi?
Evet.
Burada olması çok normal. Şimdi raklet için tavuk göğsünü hazırlıyor. İçerisi karabiber ekti. Sonra kaya tuzu, değil mi bu?
Evet.
Kaya tuzu. Biraz zeytinyağı. Bir de ne ekti?
Ee, yaprak biber.
Berggewürz. Şöyle bir baharat ekti. Tabağa alıyor. Masamızı hazırlıyoruz şimdi. Çok hızlısın gerçekten. Bunları götürelim masaya.
Yani malzeme olsa yarım saatte dört beş tane menü çıkarsın.
Sen harikasın. Şöyle koyalım. Masanın ortasında boş bırakalım. Raklet gelecek oraya. Yalnız şu soğana bayıldım. Çok lezzetli.
Şöyle koyalım o zaman.
Bakın hazırladık böyle masamızı mis gibi. En üstte tavuk göğüsleri, biberler, mantarları koyduk. Yavaş yavaş oturacağız artık masaya. Başlayacağız rakletimize. Bu raklet dikdörtgen. Benimki hatırlıyorsanız ovaldi. Kapları bunlar. Bunlar daha ağır benimkinden. Bunlar daha ağırmış. Şu da spatulası. Masamız hazır. Şöyle son defa size bir gösterelim masamızı. Ondan sonra afiyetle oturalım ve yiyelim biz. Başlayalım.
Peynirimizi de açtık. Bakın peynir de üç çeşit. Bir tanesi karabiberli, bir tanesi yine baharatlı, bir tanesi de sade İsviçre peyniri. Eminim ki bunlar çok lezzetlidir. Bunu da ilk defa yiyeceğim ben. Şimdi az önce Sibel anlattı. Ee, İsviçre rakletinde özellikle patatesler bu şekilde küçük küçük doğranıyor. Hemen şöyle biraz tuz ekeyim buna. Ve daha sonra işte raklet peynirleri de gördüğünüz gibi olmuş zaten bu. Üzerine dökülerek yeniliyormuş. Şimdi bu da farklı bir tarz. Şimdi orijinal raklet e, patatesi, orijinal raklet peyniri, e, daha sonra bir de baharatı vardı. Onu da göstereyim size. Şu da orijinal raklet baharatıymış. Yani ne kadar güzel. Şimdi ilk defa tadına bakacağım bunun ama yine peynir koymam gerekiyor. Çok sıcak daha peynir. Küçücük bir alayım. Hmm, çok güzel. Peynir harika. Nefis, peynire bayıldım. Şimdi size şu kozmetik cennetini bir göstermek istiyorum. Kızıma Sibel ablası neler hediye etti neler. Bakın. Görüyor musunuz? Bu e, Sibel'cim ya beraber anlatsak.
Geliyor.
Bekliyorum. Bu boş kutu. Kutularını çıkardım. Şöyle göstereyim.
Evet.
Ayrıca hemen şunu bir önce söyleyeyim. Bunu ben kendim almıştım. E, Almanya'dan, yani bu tatilimde. E, bu bunların yanında biraz sönük kaldı ama yine de bir göstereyim dedim. Böyle bir far pardon. Neydi bu? Evet, far paleti almıştım.
E, far paleti.
Bunu şimdi kenara koyuyorum. Sibel'le de ayrıca Sibel'in kanalı için şimdi makyaj videosu çekeceğiz. Onu da Sibel'in kanalından izlersiniz artık. Şöyle bir e,
E, bu Makeup Revolution'dan e, allık paleti hem de highlighter.
allık paleti.
Evet.
Evet, bunların hepsini söylediğim gibi Sibel ablası Ceren'e hediye etti. Ceren'in mutluluğunu gösteremiyorum size ama.
Bu da yine aynı marka Makeup Revolution'dan Ultra Strobe Balm paleti. Bunu parmakla falan uygulayabiliyoruz. Bazı yerlerimizi kontür, bazı yerlerimizi de parlatıcı falan olarak.
Hı hı.
Ee, yine Makeup Revolution'dan e, kontür paleti. Aslında buradaki kontür ve allık paleti, buradaki renkleri aslında şey olarak da kullanabiliriz. E, far olarak da. Çünkü çok ince bir dokusu olduğu için.
Tamam.
Ee, yine Makeup Revolution'dan Radiance Palet. Bu palet çok tutuldu, sevildi. Ee, çok güzel e, highlight yapıyor, aydınlat, aydınlık veriyor. Ee, Real Techniques'in bilenler bilir, e, en iyi süngerleri, makyaj süngerleri.
Ben şunu şimdi alayım da Sibel'cim, senin kanalın için az sonra çekeceğimiz makyaj videosunu bunu kullanayım.
Tamam.
Ben blender'ımı getirmedim çünkü.
<laughs> Tamam, peki. Bunu göstermiş miydik? Makeup Revolution'dan Ultra yok. Bu da e, hem içerisinde parıltılı hem de mat olan soft renklerden e, günlük makyajda kullanılabilecek far.
Yes.
Ee, ve evet, onu gösterdik.
Şunu gösterdik değil mi? Tamam.
Burada La Pierre Kozmetik'ten Kiss Proof Lip Creme, e, mat e, likit ruj. Bu da e, Max Factor X Miracle Prep Lip Scrub diyor. Şu şekilde. Ve tekrar böyle e, Rituals markası ve onun da bir e, lip balmı, daha doğrusu lip gloss'u. Rengini şu anda okuyamayacağım. E, Giorgio Armani'den Fluid Master Primer ve bunun fondöteni şurada. Evet. E, Designer Lift yine Giorgio Ar- Armani'den. Güneş koruma e, yirmi faktörlü. E, çok güzel bir fondöten. E, eğer bütçeniz yetiyorsa <laughs> alabiliyorsanız Türkiye'de. E, çünkü gerçekten böyle e, cilde oturduktan sonra böyle pürüzsüz ve sanki lifting efekti veriyor.
Evet. Ben de hemen şunu belirtmek istiyorum. Sibel YouTube kanalında da zaman zaman çekilişler düzenliyor. Yani ben söylediğim gibi bu videonun altına e, kanalının linkini bırakacağım. Bence takip edin. Ayrıca Instagram'dan da kendisini takip edin ki bu çekilişleri e, bence şey yapmayın yani, değil mi?
Kaçırmayın, evet.
Kaçırmayın. Çünkü sık sık böyle makyaj malzemelerini çekilişinde veriyor. Ceren çekilişe katılmadan Sibel ablasından bunları alıp götürecek şimdi. <laughs> Arkadaşlar tam yatak odasının turunu yaptık. Benim şarjım bitti. Hemen e, pilini değiştirdim makinenin. Ama şimdi de artık yavaş yavaş videoyu bitirelim diye düşündüm. E, Sibel'ciğime tekrar teşekkür ediyorum. Evini bize açtı.
Evet.
<laughs> Canım arkadaşım benim.
Rica ederim her zaman.
E, cansın. E, ayrıca e, ne dedik biraz önceki muhabbet neydi? Ben dedim ki bu video yaklaşık dedim bir on on beş dakikalık olmuştur dedim ama Sibel de diyor ki otuz dakika olmuştur. Gene de sen Zürih'e gittiğimizde biraz bir şeyler çekmiştin dedi ama onlar yirmişer saniyelik falan da.
Yok, bence otuz dakikayı geçecek bu video. <laughs> Var mısın bahsine?
Geçecek mi? Ne, nesine yirmi?
<laughs> Abi bir dahaki rakletine. <laughs> Turşusuz ama.
Tamam, turşusuz.
<laughs>
Turşu da yiyince çok susattı raklet bizi.
Evet.
Ee, artık videoyu sonlandıracağım. Ancak bu videonun altına Sibel'imin e, YouTube kanalının linkini bırakacağım. Bence mutlaka girip göz atın derim. E, hepinize keyifli günler diliyorum. Ve lütfen e, bu videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve Zürih'ten hepinize sevgiler gönderiyoruz.
Bye bye.
Bye bye.